Merhaba dijital sevgililerim. Satoshi Sisters'tan Kate, kripto rehberin, Cryptoverse'e bir dalış daha getiriyorum. Bugün Bitcoin'in kıtlığı arkasındaki gizemi çözüyoruz. Bu konu sadece tüm gürültüyü temizler. Bu, Bitcoin ve gelecekteki başarısı için en büyük argüman gibi. Bu yüzden güzel zihinler, Bitcoin'i sadece dijital bir varlık değil, dijital bir hazine yapan şeyin özüne doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Öncelikle kıtlık kavramıyla rahatlayalım. Ekonomi dünyasında kıtlık kaynakların sınırlı doğasına atıfta bulunur ve bunun sonucunda değer yaratır. Arz ve talebin eski bir hikayesidir. Bir şeyin eksikliği ona olan arzı artırarak değerini yükseltir. Bitcoin benim dijital kıtlığın somutlaşmasıdır. Fakat neden böyle oldu ve nasıl? Birler ve sıfırlar dünyasında bir şey nasıl bu kadar sınırlı erişilebilirlik sağlar? Bitcoin protokolü adı verilen bir şeyle flört etmemiz gerekiyor. Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan Bitcoin, yirmi bir milyon coin ile sınırlıdır. Tamam, ne fazla ne eksik. Bu şapka Bitcoin ağına sabitlenmiş durumda olup dijital evrende fizik kuralları kadar değiştirilemez. Ancak Bitcoin nasıl bu kıtlığı sağlar? Madencilik adı verilen bir süreçle. Güçlü bilgisayarlarla karmaşık matematik bulmacalarını çözen madencileri hayal edin, kürekler ve kasklar yerine. Her bulmaca çözüldüğünde blok eklenir ve madenciye Bitcoin ödülleri verilir. Bu süreç iş ispatı olarak adlandırılır ve Bitcoin'in güvenliği ve kıtlığı için çekici bir temelidir. Şimdi işler daha da ilginç hale geliyor. Bir blok madenciliği için ödül sabit değildir. Yarılanma olarak bilinen bir olay gerçekleşir. Her dört yılda bir ödül yarı yarıya azaltılır. Bu, yeni Bitcoin'lerin akışının zamanla azaldığı ve kıtlığı üzerindeki kontrolün sıkılaştığını gösterir. Sonraki yarılanma Nisan iki bin yirmi dörtte olacak. Önceki bölümde bahsetmiştik, kontrol etmeyi unutmayın. Bu mekanizmanın parlaklığını takdir etmek için bir anımızı ayıralım. Yarılanma etkinlikleri, Bitcoin'in piyasayı sel basmasını önleyen bir deha işi. Bunun yerine yavaş yavaş, azar azar, yıl yıl sızar ve yirmi bir milyonluk sihirli sayıya ulaşılır. Tahminlere göre sınırı iki bin yüz altmışta aşacağız.
O zamana kadar her yarılanma etkinliği Bitcoin'in nihai kıtlık kilometre taşı için bir saat tikidir. Ama neden sadece nasıl durmalıyız? Neden hakkında konuşalım? Satoshi neden kıtlığı seçti? Cevap basit ama derin. Kıtlık, Bitcoin'e altına benzer bir özellik kazandırır. Bu da ona dijital altın takma adını kazandırmıştır. Altının değeri, nadirliğine ve onu dünyadan çıkarmak için gereken çabaya dayanırken, Bitcoin'in değeri dijital kıtlığına ve ve onu madencilik yapmak için gereken hesaplama gücü. Bu kıtlık, Bitcoin'in değerini ve cazibesini tetikler. Hükümetlerin keyfine göre basılabilen, devalüasyona yol açan enflasyonist fiyat para birimlerine karşı deflasyonist bir varlık. Bitcoin, sabit arzıyla satın alma gücünün erozyonuna karşı bir kale olarak durur, bir para birimi değil, finansal egemenlik beyanıdır. Şimdi biraz heyecan katmak ve bu kıtlığın sonuçları hakkında konuşalım. Bitcoin'in mevcut arzı azalırken ve talep artmaya devam ederken ne olur? Fiyat, sevgililerim, uçabilir. Temel ekonomi ancak dijital bir dokunuşla. Bitcoin astronomik büyüme potansiyeliyle sadece para birimi veya yatırım olasılığıdır. Ama bir fenomen. Bitcoin'in yaklaşan fiyat artışı sadece spekülasyon değil, aynı zamanda doğal kıtlığıyla birleşen artan kurumsal ilginin bir sonucudur. Şimdi anlayışımıza yeni katmanlar ekleyelim. Ne dersiniz? Bitcoin'in kıtlığına daha derinlemesine inceleyelim ve özellikle kurumsal talebin hızla artan dalgasına odaklanarak fiyat üzerindeki büyük ve önemli etkisi, Bitcoin'in değer artışının matematiksel kesinlikle vurgulanarak bu fenomen üzerinde ışık tutacağız. Bu kıtlık, Bitcoin'in tasarımının temel bir yönü olup, altın gibi geleneksel değer deposu varlıklarla paralellikler çizer ve statüsünü ve cazibesini güçlendirir. Bitcoin'in kurumsal birikim hikayesi etkileyicidir. Egemen uluslar, şirketler ve kurumsal yatırımcılar Bitcoin'i sürekli olarak biriktirerek, mevcut arzın önemli bir kısmını dolaşımdan çıkararak piyasadaki arzı azaltmışlardır. Bu trend, enflasyona karşı korunmak ve yatırım portföylerini çeşitlendirmek için stratejik bir hamle. Bu varlıklar muhtemelen sahipliklerini artırırken sınırlı arzına karşı Bitcoin talebinin yükselmesi bekleniyor. Fiyatı artırıyor. Madencilik ve yarılanma etkinliklerine dönme, Bitcoin'in kıtlığını zorlamada önemli rol oynar.
Yeni blokların madenciliği için ödül yarıya azaldığından yeni arzın akışı azalır. iki bin altmışta madencilik hızı günlük bir Bitcoin'den daha düşük olacak, bugünkü hızın keskin bir azalmasıyla sabit arz limiti ve yanlış yerleştirilmiş özel anahtarlar nedeniyle kaybedilen Bitcoin'lerle. Bitcoin'in doğru işlemlerdeki kıtlığı artar, bu da değerini önemli ölçüde yükseltir. Kurumsal ilgi ve kaçırma korkusu olarak adlandırılan FOMO'nun etkisiyle beslenen Bitcoin, talepte artışa neden oluyor. Sınırlı arzıyla tezat oluşturur. Kıtlık ilkesi altının cazibesine benzer şekilde yatırımcıları çeker ve daha fazla kuruluşun piyasaya girmek için yarışmasıyla arzı daha da sıkılaştırır. Bitcoin'in merkezi olmayan güvenli yapısı, altının dijital bir eşdeğeri olarak cazibesini artırır ve enflasyona ve para değer kaybına karşı bir koruma sağlar. Bitcoin'in geniş ve bazen vahşi dijital manzarasında ilginç bir olgu, nadirliğine başka bir katman daha ekler: kaybolan Bitcoin'ler. Bitcoin'ler, tahmin edilen milyonlarca özel anahtarların unutulması, sabit disk arızaları veya sahiplerin değerlerinin farkında olmadığı ve erken bir şekilde onlardan vazgeçtikleri için dijital çatlaklardan kaybolmuştur. Her kayıp Bitcoin, blok zincirinde sonsuza kadar kilitlenmiş, erişilemez ve geri alınamayacak bir hikaye olabilir. Bu kayıp, Bitcoin'in doğal kıtlığını vurgulamanın yanı sıra dijital varlığın kırılganlığının da dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Dijital servetin güvence altına almanın önemi. Kaybolan paralar, teknoloji ve insan gözetimiyle şekillenen dijital servetlerin kaderini vurgularken kripto para tarihine soluk soluğa geçiyor. Bitcoin'in nadirliği, sabit arz sınırı, yarılanma etkinlikleri ve istem dışı Bitcoin kayıplarıyla birleşen kurumsal talepteki artış, değerinin artışı için net bir yol çizmektedir. Altının sınırlı doğasını yansıtan, merkezi olmayan ve güvenlik avantajlarıyla Bitcoin çekici bir yatırım olarak ortaya çıkıyor. Tedarik giderek daha az bulunurken ve talep artarken Bitcoin'in fiyatı önemli ölçüde büyümeye hazır. Yatırımcıların fiyat artışını yönlendirmeye hazırlanırken Bitcoin'in prensiplerini ve piyasa dinamiklerini kavramalarının önemi vurgulanmaktadır. Ve işte burada blok zinciri güzelliklerim, Bitcoin kıtlığının kalbine bir yolculuk, kendisi gibi kaçınılmaz ve çekici bir kavram olarak ortaya çıkar. Unutma, Bitcoin dünyasında kıtlık sadece bir özellik değildir. Bu, cazibesini ve değerini besleyen tam da özüdür. Cryptoverse'a bakış sizi meraklandırdıysa veya kripto veteranseniz daha fazla keşfedilecek, öğrenilecek ve tartışılacak şeyler her zaman vardır.
Neden konuşmaya katılmıyorsunuz? Beğen butonuna basın, videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ve kripto içgörüleriniz, ipuçlarınız ve trendleriniz için abone olun.